Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi bak. Dadi çıkmıştı bana. Hani ikon vardı ya. O hesap gitti. Amına koyayım. Hep gitti amına ya. Sadece şunlar güzel. Jordi Alba falan var. E siktir edin. Demin zaten yaptım kaydı. Bu da sinirli artık Allah belanı versin orospu çocuğu. Inter yaptım. Ramos gaz. VS atmak istiyorsanız yoruma yazın. Bu olsun, geliyorum. Bu arada sabah video çekemedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu olsun, geliyorum. Sonunda rakip buldu ya. Amına koyayım sen de. Adamın gücüne bak amına. Bakayım lan. Anasını mı amına koyayım şimdi. Yanlış anlama ama. Anasını mı? Ya daha bak amına koyayım. Van Dijk koy. Van Dijk var. Bu saf Fener amına. Neyse. Bizim kalecimiz kötü. Pepe falan iyi yani. Aga Talisca Galatasaray gelecek diyorlar lan. Gelir mi lan bize? Sikterek gelmez amına koyayım ya. Beşiktaş'a gelen Galatasaray mı gelir? Kim gördü amına kalena? Amına kalena bu arada. <laughs> Maç başlıyor. Başladı. Ver adama ananı. Uy, direkt ilerliyor. Şimdi arada ananı sikeyim, nereye veriyorsun ya? Ya amına. Geri zekalı mal oğlum mal. Aga formaları güncellememişler he. Uy, çok güzel kız var şel. Ya amına. Adamın hızı çok. Bak bak bak, itme. Sana fol yaparım bir ananı sikeyim sen de. Bizim okey abartıyor bu arada. Lucas Papaska Papas. Bak bak bak. Kalite dediğim bu mu amına koyayım senin? Oyun oyun ananı Jordi Alba. Pepe. Mal neyi verme adama. Allah'tan verdik. Bak. Uy, çok güzel sıyrıldı. Ya pası ver geri zekalı mal. Ne oğlum, o çıkardı. O çıkardı amına koyayım.
O çıkardı amına koyayım ya. Bak. Piçlik yapmam. O anasını ama niye kalenin içine giriyor? Ne oldu amına? Rakibin interneti zayıf olduğu için ah. Gitti kaçtı belli amına koyayım. Gitti kaçtı. Neyse tekrar girek. Ya abi hadi ya hadi. Sonunda ya. Galatasaray. Oğlum kendi takım geldi amına koyayım ya. Neyse formayı bu sefer şey yapacağım, benim formayı. Sen de bunu yap. Karışmasın oğlum renkler. Neyse adamın kadrosuna bakak. Uy, Hakim Ziyech var. Lan kadrosu full Galatasaray. Bak. Bizim full Galatasaray kadrosu. Zaniolo falan var. Bak Hakim Ziyech almış ortaya. Adamın kadrosu bu arada güzel. Full Galatasaray kadrosu yapmış. Helal olsun adam. Oğlum ben ne mi alayım lan Hakim Ziyech? Neyse güncelleme gelince alırım. Chelsea'ye bakacağım lan. Okan Buruk var bir de. Yani adam saf gümüş mal. Şaka şaka. Uuu Tete falan var. Bak bak. Bana fol yapma ananı sikerim. Bak bak geri zekalı mısın amına koyayım sen? Mal amına koyayım vallahi mal. Siktir lan. Amına kodum. O da bana yapıyor. Piç amına koyayım. Orospu yarrak amına. O amına oradan mı? Hakim Ziyech. He. At arasında he. Bak bak Aleylinco'ya verdi. Aleyli ananı sikeyim. Uy çok güzel sıyrıldı. Ananı sikeyim ya. Lan mısın amına kalena? Lan! Lan pas atsana amına amına kalena.